Dostlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çiftlikteyiz yine. Gelmişken yine bir video çekelim dedik. Özel spesifik bir konuyla alakalı çekmeyeceğim arkadaşlar. Sadece rutin kurbanlıkların bakımı, neler yaptığımız kurbanlıklarla alakalı, nelere dikkat ettiğimiz, nasıl beslediğimizle alakalı video olacak arkadaşlar. Hem gelmişken de şöyle bir genel kondisyonlarına bakalım. Evet, gayet iyiler. Arkadaşlar son ay hayvanlarımız ortalama 42 kilo üzerlerine koymuşlar. Yani bütün hepsinin tartımını yaptık. 42 derken arkadaşlar yani 35 koyan var, 50 koyan var, 52 koyan var, 28 kilo alan var. Bu buradaki 50 tane kurbanlığın ortalamasını aldık. Yani hepsi kaç kilo aldıysa 50'ye böldük. Ortalamamız 42 kilo. Şu anki besiyle gayet bizim için ideal. Hatta benim beklediğimin üzerinde arkadaşlar. Bu artıştan dolayı 1 kilo daha arpa girdim arkadaşlar. Yani yememizi 1 kilo daha arttırdık. Hayvan başı 1 kilo daha arpayı arttırdım. Malum kesif yemi hayvanın canlı kilosuna göre veriyoruz. Hayvan canlı kiloyu arttırdıysa eğer, hayvanın enerji, protein ihtiyacı da artmış demektir. Bu yüzden arkadaşlar 1 kilo arpayı arttırdık. Şu anda 7 kilo 200, yani 7.2 kilo civarı bir kesif yem yiyor hayvanlar. Gayet keyifleri yerinde, kondisyonları yerinde. Birkaç hayvanda sıkıntımız var. Zaten bugün de bir vitamin takviyesi de yaptım. Ademin yaptım arkadaşlar. Hepsine ortalama bir 10'ar santim ademin yaptım. Ademinleri bir 45 gün falan olmuş. Normalde ben 20-25 günde bir ademin yapıyordum ama bu ademinimiz biraz gecikmişti. Şurayı bir kapatalım. Genel durum bu arkadaşlar. Şu anda bu son tartımda gayet iyi sonuç aldığımız için biraz keyfimiz yerine geldi. Geçenki rahatsız ineğimizden sonra biraz daha yüzümüzü güldürdü arkadaşlar. Makinemiz bozuk. Hala bozuk. Makineyi yaptırdık. Makine yine bozuldu. Maalesef biz de makinenin motorunu ve şanzımanını İzmir'e gönderdik. Yine elimizde karıştırdık arkadaşlar bunu.
Gördüğünüz gibi arpa falan zaten görünüyor sanırım. Yine içinde arpa var. Toz besiyem var. Şeker pancarımız var ve samanımız var. Şu gördüğünüz bir öğünlük arkadaşlar. Hatta <laughs> bunu çekmişken bir öğünlüğün maliyetini çıkartalım sizle beraber. 2 çuval yem var. 240 lira arkadaşlar. 85 baksak zaten 60 kilo arpa var burada. 2.2 liradan koysanız onda 130 lira aşağı yukarı. 130, 200, 370. Arkadaşlar arpası şuyu buyu bunun şu anda bir öğünü 550 lira sadece yedikleri. Yani günlük 1100 lira maliyetleri var sanırım. Aşağı yukarı hesabımız öyle. Dediğimiz gibi genel durumları gayet benim istediğim seviyenin, hatta dediğim gibi üzerinde bile. Ben yani şu an baktığımız zaman Mart'ın başındayız diye hesaplasak Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran 4 ay. Zaten yani ben kurbana 1,5 ay kala satışlara başlıyorum. Yani benim hayvanlarım kurbana 1,5 ay kala hazır hale gelmeleri lazım. Yani şu periyotta ben böyle bir gelişim beklemiyordum ama bu sene gayet iyi bir sonuç aldık. Hem hazır o besi rasyonunda birkaç değişiklik yapmıştık. Net protein ağırlıklı başlamıştık ilk 4-5 ay. Onun gayet iyi verimini aldık. Hayvanlar boylandı. Bayağı bu pancarın etkisiyle işkembe açtılar. Bununla beraber arpayı sadece son 3-4 ay veriyorduk. Ben şu anda son 8 ay arpa vereceğim bunlara, yani bu periyoda göre. Çünkü arpaya başlayalı bir 4 ay falan oldu. Şu an gayet iyi dostlar. Dediğim gibi yani bu ilk başlarda zaten 20 günde 25 günde bir ademin yaptım. Yine 50 kiloya 1 gram olacak şekilde. Arkadaşlar ademini yapmamızın sebebi de şu an kapalı sistem besicilik yapıyoruz. Yani bu hayvanlar şu anda açık havada değiller. Haliyle güneşten aldıkları, alacakları, almaları gereken D vitaminini alamıyorlar. Hayvanlarımız bu güneşten dolayı D vitaminini alamadığı için kemiklerde yeterli gelişim, yeterli kalsiyum emilimi olamayabiliyor. Bu yüzden biz bu açığı kapatmak için tabii ki net kapatamayız ama olabildiğince kapatmak için ilk aldığımda ben bunlara 20 günde, 25 günde bir 50 kiloya 1 gram, 1 cc gelecek şekilde ademin uyguladım. Zaten yani bu büyükbaş kurbancılıkta arkadaşlar bu tedaviyle alakalı en önemli şey aslında parazitle mücadele. Yani biz bunları aldığımızda ilk zaten iç paraziti yaptık bu Ivomec'le beraber. Yine 50 kiloya 1 cc gelecek şekilde.
Aynı gün hap ve iç paraziti yaptım. Yani hem hapını attık hem de deri altı parazitini yaptık aynı gün. 15 gün sonra aynı şekilde bir daha yaptık. Çok fena kurt döktüler. Yani karaciğer kelebeği, bu bağırsak kurdu, parazit arkadaşlar, yani gerçekten bazılarına gözlerime inanamadım. Yani böyle topak topak kurt döktükleri oldu içlerinden. Oradan sonra zaten hayvanların gelişimi çok iyi arttı. Yani bu besicilikte bu parazitle mücadeleyi yaparsanız ve dediğim gibi eğer bu şekilde bizim gibi kapalı sistem besicilik yapıyorsanız eğer o güneş vitamini yani D vitamininin de yerini alacak ademini de belli periyotlarda yaparsanız ki dediğim gibi ben ilk 4-5 ay 20 günde bir yaptım. Daha sonra ayda bire çıkarmıştım. Ve şu anda da zaten bir ay dolmuştu. Bugün yaptım hepsinin ademini. Boyun bölgelerine yaptık zaten. Yine bugün ortalama 10-12 santim falan yaptık. Yani genel olarak toparlarsak dediğim gibi gayet iyi. Şu anda aylık kilo artışımız 42 kilo civarlarına geldi. 1 kilo arpa arttırdık bununla beraber. Bu Mart'ın sonunda artık 1-2 kilo daha gireceğiz. Bu Ramazan'dan sonra ben 3 öğün besiye dönüyorum arkadaşlar. Zaten öğlen hayvanların altını sıyırmak için hayvanların içine giriyoruz. Gübreleri sıyrılıyor. Hayvanlar bir kalkıyor. Daha sonra tekrar yatıyorlar. O hayvanlar kalktığında o periyotta zaten bir hayvan başı 2 kiloda palet besiyemi atacağız önlerine. Palet besiyeminin çok daha farklı bir etkisi oluyor. İşkembede daha fazla kaldığı için daha fazla, daha iyi sindirebiliyor hayvan onu. O yüzden 3 öğüne geçtiğimiz zaman çok daha iyi verim alıyoruz biz genelde. Hem de havalar sıcak olduğu için hayvanlar kaba yemde de kaba yem yerken de sıkıntı yaşadığı için 3 öğün çok daha onlar için iyi oluyor. O havaların ısınmasıyla beraber hayvanlarda böyle bir sıcaklık stresi başlıyor. Bundan dolayı 3 öğün besi çok daha faydalı oluyor yaz aylarında. O şekilde bir periyot izleyeceğiz arkadaşlar. Buranın ortalamasını ben şu an bu ahırda 36 tane var. Bir 20 tanesinin 700 kilo görmesini bekliyorum. Kurban Bayramı'nda tabii 800 de olacak ama ben 20 tanesinin 700'ün üzerinde bekliyorum artık. Kalan 16 tanesi de 600'ün altında olmazsa bizim için tadından yenmeyecek. Şu yemi verilenlere bakalım. Elimizde karıştırdık. Bazen elimizde karıştırdığımızda zorlanıyorlar ama <laughs> onlar da alışmış görünüyor. Evet, şu hayvanımızda bayağı bir gelişim oldu. Yani 50 kiloyu geçmiş arkadaşlar, maşallah diyelim. Bu aralar nazarla alakalı çok sıkıntılarımız var.
Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle ufak hayvanlarda sanki besi tamamlanmış gibi duruyor. Çünkü 6-7 kilo verdiğimiz için ve hayvanın kilosuna göre vermediğimiz için, total homojen bir besi yaptığımız için ufak hayvanlara bu 6 kiloluk yem yeterli olurken mesela bir üst boyutunun gördüğünüz gibi biraz daha zayıf buna göre. Çünkü daha büyük ve daha fazla enerjiye ve proteine ihtiyacı var. İşte bu öğlen besisinde bunu da çözmüş oluyoruz. Bakın şöyle ufak hayvanlar etli gördüğünüz gibi besi almış gibi duruyor. Bakın besi almış gibi duruyor. Tabii bunun simentalliğinde bir farkı var. Ekstrası var bakın. Şu da aynı şekilde. <laughs> Zaten bu Mart ayı içinde arkadaşlar bu kalan 50 tane kurbanlığımızı da alacağız. O 50 hayvanlığın da artık inşallah müsait olursam, çok yoğunuz bu aralar. O pazarlık aşamalarını nereden alacağımızı, kaç kilo aldığımızı, onunla alakalı bir video çekeceğim. Rutin arkadaşlar, kurbanlıklarımızın durumu bu. Bu tarafa da şöyle bir genel kondisyona bakalım. Seneye de inşallah hayvan yataklarını yaptıracağım. Bir türlü nasip olmuyor. Maşallah. Yani aslında kurbana tamam gibi bile bazıları. Henüz 4 ay olmasına rağmen bayağı iyi besilerini almışlar. Şöyle bakalım. Kadraja sığmıyor. <laughs> Kurbanlıkların durumu böyle dostlar. Bakın mesela şu gördüğünüz gibi tüylerinde biraz bozukluk var. Muhtemelen bir parazit sıkıntısı var. Bunun hemen bir iç parazitini yapalım. Hatta 6-7 tane de hap atacağız herhalde buna. Ama genel olarak tüylerde bir sıkıntı yok. Yani parazit durumları hayvanların gayet iyi görünüyor. Dostlar durumumuz bu. Daha yapılacak işlerimiz var. O yüzden burada video son veriyorum. İnşallah yine video çekmeye devam edeceğim, atacağım. Dediğim gibi sorularınız olursa, merak ettiğiniz şeyler olursa yoruma yazarsanız cevap verebildiğim kadarına cevap vermeye çalışırım. Abone olursanız, beğenirsiniz, çok mutlu edersiniz beni. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.